Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videoyu beni yeni takip etmeye başlayanlar için çekiyorum. Ee, ben kimim, neler yapıyorum? Ben Gülfidan Gülden. Ee, kendi hayatımda uyguladığım güzel şeyleri sizlere de katkı olması için sizinle paylaşıyorum. Ee, peki bu güzel şeyler nelerdir? iki bin on yedi yılında tanışmış olduğum Access Bars'la ilgili öğrendiğim şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Access Bars diyor ki her şey ilginç bir bakış açısı. Yani her şey senin bakış açınla ilgili ve evren, içinde bulunduğumuz gezegen soruyla çalışıyor. Evrene sürekli sorular göndereceğiz. Bugünün hediyesine bundan daha iyi nasıl olur? Nasıl bu kadar şanslı oldum? Daha başka neler mümkün? Kendimi seviyorum. Ben değerliyim. Bu bir kendini sevme yolculuğu. Bakış açını değiştir, hayatın değişsin. Kelimelerimiz büyülü. Kelimelerinizi değiştirin, hayatınız değişsin. Her şey bizim dilimizde. Öncelikle güne başlarken bugün harika bir gün diye başlıyoruz. Sonrasında da evrene sorularımızı gönderiyoruz. Ve mutlaka o gün size gönderdiğiniz sorulara cevaplar gelin. Bakış açınızı değiştirin, hayatınız değişsin. Sonrası için beni takipte kalın.